Savaşında kaybı olmayan tek bir aile yoktur ve onun anısı asla yok olmayacaktır. Ölümsüz alayımızın torunları bugün aramızdadır. Fotoğraflarını taşımaktadırlar kendi atalarının, dedelerinin, ninelerinin bizden artık ayrılmış olan. Biz gurur duyuyoruz zaferi kazananların torunları olarak bize bu günleri sağladıkları için ve bizim görevimiz
İçin burada beraberiz.
Победителей, тем, что мы их наследники.
Nazizmi yok eden bu
Onlar
И наш долг
insanların yüce anısını
– хранить
kazandığı zafer
korumaktır
память о тех, кто
için gururluyuz.
ve gerekli olan her şeyi yapmaktır.
сокрушил нацизм, кто
Onlar bize bu zaferi
Böylesi bir
завещал нам быть бдительными и
getirdi. Onlar
felaket tekrarlanmasın
сделать все,
Nazilere karşı
diye. Bu
чтобы ужас
savaştı
yüzden
глобальной войны не
ve
Rusya her zaman
повторился.
savaşın korkunç sonuçlarından bizi korudu.
И потому, несмотря на все разногласия в международных отношениях, Россия
eşit koşullarda kendi
Uluslararası
всегда
güvenliğini sağlamaya
ilişkilerde Rusya her
выступала за создание системы
çalışmıştır.
zaman
Dünya kamuoyuna bunu anlatmaya çalışmıştır.
равной и неделимой безопасности,
Geçen yılın Aralık
eş
системы, которая жизненно
ayında bir güvenlik
ve barışçıl
необходима всему мировому сообществу.
anlaşması imzalanmasını
bir hukuk için
В декабре прошлого года мы
teklif ettik Batı'ya
savaştı.
предложили заключить договор о гарантии
dürüstçe.
O yüzden biz
безопасности.
Uzlaşma ve
Россия призывала Запад
güvenlik
karşılıklı
к честному
hakkında
çıkarları hesaba katarak
диалогу, поиску разумных, компромиссных
anlaşmalara çok önem veriyoruz.
bir barış teklif ettik ama
Her zaman
решений, к учету интересов друг друга.
hepsi boşuna gitti. Batı
barışçıl
Все напрасно.
ülkeleri bizi dinlemediler.
çözümlerin tarafındaydık.
Страны НАТО не захотели нас услышать.
Tamamıyla farklı planları vardı ve biz
Ama NATO ülkeleri
А это значит,
bunu şu anda
bizi dinlemek istemedi.
что на самом деле у них были совершенно
görüyoruz. Açık açık
Bu demek ki onların bambaşka amaçları ve
другие планы. И мы это видим.
cezalandırmaya yönelik
planları vardı.
В открытую шла
operasyonlara
Ve biz bunu
подготовка к очередной карательной операции на
hazırlanıyorlardı Donbas bölgesine ve
gördük.
Донбассе.
Kırım'a.
Şu an Donbas'ta
Вторжению на наши исторические земли,
Nükleer silah
yaptıkları
включая Крым.
vermeye hazırlanıyorlardı
В Киеве
ve bizim tarihi
Ukrayna'ya.
заявляли о
NATO
topraklarımıza
возможном приобретении
bloğu bizim
Kırım buna dahil
ядерного оружия.
komşu
girmeleri,
Блок НАТО начал активное
bölgelerimize, bize yakın bölgelere ciddi
NATO
военное освоение
olarak silah yığdı
kesinlikle
прилегающих к нам территорий.
ve bizim için kabul edilemez bir
askeri bir operasyon
Таким образом,
tehdit
başlattı ve
планомерно создавалась
oluşturdu.
bizim
абсолютно неприемлемая
Sınırlarımızın hemen dibinde her
topraklarımıza el
для нас угроза.
şey bizim bir
koymaya hedefliyor.
Причем непосредственно у наших границ.
neonazilerle, banderacılarla bir çatışmaya doğru
Bizim sınırlarımızda
Все говорило о том, что столкновение с
gittiğimizi göstermekteydi. A B D
savaşmayı
неонацистами и
onları kışkırttı,
hedefliyor. Bize
бандеровцами, на которых
arkalarında durdu ve bu
tehdit oluşturuyor.
США и их младшие компаньоны сделали ставку, будет
kaçınılmaz bir çatışmaya götürüyordu.
Bandera
Askeri altyapı
неизбежным.
taraftarları,
oluşturuyorlardı.
Мы видели, как
Yabancı
Ukrayna
разворачивается военная
yatırımlar vardı.
milliyetçileri,
Düzenli olarak en
инфраструктура,
onlar
modern
как начали работать сотни
bizim
silahları NATO
зарубежных
ülkemize karşı
ülkelerinden Ukrayna'ya
советников, шли
yaptıklarını görüyoruz.
gönderiyorlardı.
регулярные поставки самого современного оружия из
Tehlike gün be gün artıyordu. Bu yüzden
Şimdi
стран НАТО.
Rusya
bütün dünya
Опасность росла с
önleyici bir
Ukrayna'ya en modern
каждым днем.
harekete geçmek zorunda. Bu doğru zamanda yapılmış
Россия дала упреждающий отпор
silahlarını
en doğru
агрессии.
getirdiğini
Это
hareketti ve biz bu
görüyoruz ve
было вынужденное,
kararı almak durumundaydık.
bu bizim ülkemize tehdit
Biz
своевременное и единственно
oluşturuyor. O yüzden
güçlü egemen
правильное решение.
biz tek doğru bir karar almaya
Решение суверенной, сильной, самостоятельной страны.
mecbur kaldık.
Соединенные Штаты Америки, особенно после распада Советского Союза, заговорили о своей исключительности,
Amerika Birleşik Devletleri özellikle Sovyetler Birliği'nin dağılımından sonra
унижая тем самым не только весь мир, но и своих сателлитов, которым приходится делать вид, что они ничего не замечают, и покорно все это проглатывать.
bütün dünyaya ve kendi taraftarları bile
Но мы другая страна.
umursamadan
У России другой характер.
hareket ediyor ama bizim ülkemiz çok farklıdır.
Мы никогда не откажемся от любви к родине, от веры и традиционных ценностей, от обычаев предков, от уважения ко всем народам и культурам.
Biz hiçbir zaman Vatanımıza olan sevgini, sevgiyi reddetmeyeceğiz. Biz geleneklerimizi reddetmeyeceğiz.
А на Западе эти тысячелетние ценности, судя по всему, решили отменить.
Başka milletlerin, milletlere olan sevgimizden de vazgeçmeyeceğiz.
Такая нравственная деградация стала основой циничных фальсификаций истории Второй мировой.
Çünkü
Разжигание русофобии, восхваление предателей, издевательство над памятью их жертв, перечеркивание мужества тех, кто добыл и выстрадал победу.
bizim amacımız aslında Ruslara karşı açılan savaşı durdurmaktır.
Нам известно, что американским ветеранам, которые хотели приехать на парад в Москву, фактически запретили это делать.
Biz bugün Moskova'ya gelmek isteyen Amerika'da yaşayan gazilerimize buraya gelmek yasakladıklarını biliyoruz.
Но хочу, чтобы они знали, мы гордимся вашими подвигами, вашим вкладом в общую победу. Мы чтим всех воинов союзнических армий, американцев, англичан, французов, участников сопротивления, отважных солдат и партизан Китая, всех, кто разгромил нацизм и милитаризм.
Biz bütün savaşçılara saygı gösteriyoruz. Amerika, İngiltere'de ve bütün devletlerde Nazilere ve faşizme karşı savaşan bütün savaşçılara saygı gösteriyoruz ve duyuyoruz.
Уважаемые товарищи, сегодня ополченцы Донбасса вместе с бойцами армии России сражаются на своей земле, где разили врага дружинники Святослава и Владимира Мономаха, солдаты Румянцева и Потемкина, Суворова и Брусилова,
Bugün bizim askerlerimiz sadece Ukrayna
Николай Ватутин, Сидор Ковпак, Людмила Павличенко.
bize ülkemizi korumak için kahramanlıklar yapan bütün askerlere saygı duyuyoruz.
Обращаюсь сейчас к нашим вооруженным силам и к ополченцам Донбасса. Вы сражаетесь за Родину, за ее будущее, за то, чтобы никто не забыл уроков Второй мировой, чтобы в мире не было места палачам, карателям и нацистам.
Bugün Donbas'ta savaşan, vatanımızı koruyan askerlerimiz bilsin ki onlar geleceğimizi koruyor.
Сегодня мы склоняем головы перед светлой памятью всех, чью жизнь отняла Великая Отечественная война, перед памятью сынов, дочерей, отцов, матерей, дедов, мужей, жен, братьев, сестер, родных, друзей.
Bugün biz şehit olan ve İkinci Dünya Savaşı'nda bizim vatanımız için ölen bütün askerler, şehitler anısına burada toplandık. Onların eşleri, kardeşleri, yakınları, akrabası, arkadaşları için buradayız.
Мы склоняем головы перед памятью мучеников Одессы, заживо сожженных в Доме профсоюзов в мае две тысячи четырнадцатого года.
Mayıs iki bin on dört senesi
Перед памятью стариков, женщин и детей Донбасса, мирных жителей, которые погибли от безжалостных обстрелов, варварских ударов неонацистов.
canlı canlı tiyatro binasında yanan
Мы склоняем головы перед нашими боевыми товарищами, которые пали смертью храбрых в праведном бою за Россию.
bütün şehitler için buradayız. Rusya için savaşan, her zaman savaşan askerler için şimdi saygı duruşundayız.
Объявляется минута молчания.
İzlediğiniz görüntülerin canlı olduğunu bir kez daha belirterek devam edelim üzerine konuşmaya değerli izleyenler. Aslında bizimle birlikte bütün dünya bu konuşmaya odaklanmış durumda. Bugün dokuz Mayıs Rusya Zafer Günü. Rusya Devlet Başkanı konuşma yapıyor.
Уважаемые товарищи,
Saygı duruşunun ardından devam ediyor.
гибель каждого нашего солдата и офицера – это
İzleyelim, dinleyelim.
Askerimizin ölümü hepimiz için büyük bir acıdır ve yakınları için büyük bir kayıptır.
горе для всех нас и невосполнимая утрата для родных и близких. Государства, регионы, предприятия, общественные организации сделают все, чтобы окружить заботой такие семьи, помочь им.
O yüzden devletlerim, devletimize ait bütün kuruluşlar ve kurumlar onlara yardım etmek için, destek göstermek için ellerinden geçenini yapacaktır.
Особую поддержку окажем детям погибших и раненых боевых товарищей. Указ президента об этом сегодня подписан.
Ölen ve yaralanan askerlerin aileleri hepsi yardım alacaktır.
Скорейшего выздоровления желаю раненым солдатам и офицерам.
Yaralanan bütün askerlere acil şifalar diliyorum ve onlara bakan bütün doktorlar, hemşireler ve diğer tıp personeline hepsine teşekkürler bildiriyorum.
И благодарю врачей, фельдшеров, медсестер, медицинский персонал военных госпиталей за самоотверженную работу. Низкий поклон вам за то, что боретесь за каждую жизнь, часто под обстрелом на передовой, не жалея себя.
Onların hayatları için savaştığınız için size minnettarız.
Уважаемые товарищи, сейчас здесь, на Красной площади,
Sevgili arkadaşlar, bugün burada Kızıl Meydan'da
плечом к плечу стоят солдаты и офицеры из многих регионов нашей огромной Родины, в том числе те, кто прибыл прямо из Донбасса, непосредственно из зоны боевых действий.
omuz omuza bir ülkemizin birçok tarafından askerler duruyorlar. Bazıları Donbas'tan, savaş sahasından gelenler var.
Мы помним, как враги России пытались использовать против нас банды международных террористов, стремились посеять национальную и религиозную вражду, чтобы изнутри ослабить, расколоть нас.
Bize karşı uluslararası askeri gücü kullanmaya istediklerini hiçbir zaman unutmayacağız.
Ничего не получилось.
Onlar da hiçbir şey olmadı, yapamadılar ve yapamayacaklar.
Сегодня наши бойцы разных национальностей вместе в бою прикрывают друг друга от пули осколков, как родные братья.
Biz bugün hep beraber bu savaş içindeyiz. Ve her birimiz birbirimize kardeş gibi bakacağız.
И в этом сила России, великая, несокрушимая сила нашего единого многонационального народа. Сегодня вы защищаете то, за что сражались отцы, деды, прадеды.
Çünkü bizim milli birliğimiz
Для них высшим смыслом жизни всегда были благополучие и безопасность Родины.
dedelerimizden bize emanet kalan vatanımız için savaşacağız.
И для нас, их наследников, преданность отчизне – главная ценность, надежная опора независимости России.
Biz vatanımıza sadık kalacağız. Vatanımızın
Те, кто сокрушил нацизм в годы Великой Отечественной войны, показали нам пример героизма на все времена.
müstakilliği için savaşmaya devam edeceğiz.
Это поколение победителей.
Bu her zaman devam edecektir.
И мы всегда будем равняться на них.
Çünkü biz zafer kazananların nesilleriyiz.
Слава нашим доблестным вооруженным силам! За Россию!
Silahlı güçlerimize yaşasın!
За победу! Ура!
Zafer için!
Yaklaşık on beş dakikalık konuşmasında öne çıkan başlıkları şöyle bir aktaralım ama uzun dakikalar boyunca üzerine konuşacağımızı da belirtelim. Rusya Devlet Başkanı Putin dokuz Mayıs Zafer Günü dolayısıyla aslında iddialı ve görkemli bir konuşma yaptı. Bu görkemli törende şu dakikalarda canlı olarak devam ediyor. Bunun da altını çizelim. Putin, görevimiz Nazileri yenenlerin anılarını yaşatmaktır diyerek sözlerine başladı. Değerli izleyenler, Batı Rusya'yı dinlemek istemiyor. Onların başka planları var dedi ve ekledi. Batı topraklarımızı işgale hazırlanıyor dedi Devlet Başkanı Putin. NATO sınırlarımızda tehditlere yol açıyor diyerek Donbas örneğini verdi. Az sonra satır aralarına bakarken tekrar bahsedeceğiz. Donbas'taki gönüllülerle Rus askerleri ana vatanları için savaşıyor sözlerini ekledi. Ölen ve yaralanan Rus askerlerinin ailelerine yardım sözü verdi Rusya Devlet Başkanı Putin. Değerli izleyenler, görüntülerin canlı olduğunu altını bir kez daha çizelim, öyle devam edelim bu arada. Ee, düşmanlarımız Rusya'ya karşı teröristleri kullanmaya çalıştı açıklaması da çok ama çok önemliydi. Rusya her zaman eşit ve barışçıl çözümler için savaştı Sözleri dikkat çekiciydi. NATO ülkelerinin bambaşka planlarının olduğunu geride bıraktığımız bu süreçte gördük dedi Putin. Donbas konusunda NATO kesinlikle askeri bir operasyon başlattı ve bizim topraklarımıza nihai hedef olarak el koymayı amaçlıyor sözleri de çok dikkat çekiciydi. NATO'yu doğrudan hedef aldı. Bütün dünya Ukrayna'ya silah gönderiyor. Bunu görüyoruz, yakından takip ediyoruz, dikkatle izliyoruz dedi ve bu doğrudan ama doğrudan Rusya'ya tehdittir açıklamasını yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'ne de yer verdi konuşmasında, dünyayı eleştirirken Putin, Amerika Birleşik Devletleri Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra dünyayı ve diğer ülkeleri hiç umursamadan hareket ediyor. Ancak biz Amerika Birleşik Devletleri gibi değiliz. Biz farklıyız dedi ve Nazileri nasıl e, birlikte Nazi tehlikesini yok ettiklerini açıklayarak tarihe aslında bir mesaj da gönderdi. Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte, İngiltere ile birlikte bunu yaptık dedi. Biz hakkı teslim etmeyi biliriz dedi aslında. Biz farklıyız derken bizim amacımız Ruslara karşı açılan savaşı durdurmaktır dedi. Bizim tek bir amacımız var. Ruslara karşı açılan savaşı durdurmaktır. Yani Rusya her zaman eşit ve barışçıl çözümler için savaştı sözüne vurgu yaptı. Görkemli bir tören olduğunun altını bir kez daha çizelim. Sonrasında da saygı duruşunun hemen öncesinde de ölen ve yaralanan Rus askerlerinin ailelerine yardım sözü verdi. Düşmanlarımız Rusya'ya karşı teröristleri kullanmaya çalıştı açıklaması yaptı. Hep biz ve onlar vurgusu vardı değerli izleyenler. Bu apaçık ortada. Şimdi çok kıymetli bir konuğum var. Defalarca kendisiyle bu meseleleri konuştuk, görüştük. Şimdi sıcağı sıcağına bu canlı konuşma ve görüntüler üzerine bir kez daha konuşacağız. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Yeşiltaş hocamız bizlerle birlikte. Hocam ne der? Ben